Herkese selamlar arkadaşlar. Cats airdroplarınızı çekemediğini söyleyenler vardı. Bununla birlikte claim yaptım fakat borsa hesabıma gelmedi. Ya da Bitget, Gate nokta i o, KuCoin, Bybit gibi borsalara claim yapmama rağmen hesaplarıma Cats tokenlarım gelmedi, hesaplanıyor diyen arkadaşlarımız vardı. Bugün bu sorun ortadan kalktı. Cats Telegram botuna giriş yapalım. Airdrop kısmına tıklayalım. Burada bizim kazandığımız airdrop miktarını gösteriyor. Bende şu an yüz iki bin yüz elli dört tane Cats token'ı var. Bakın şu an exchange kısmı, borsalara claim işlemi kapandı. Fakat burada görmüş olduğunuz gibi non-custodial wallet diye bir seçenek var. Buraya tıklayıp continue deyip devam ediyoruz. Burada Telegram cüzdanımıza çekeceğiz arkadaşlar. O yüzden ben Open Wallet in Telegram diyorum bakın. Burada Connect Wallet diyorum. Cüzdanımı bağlıyorum ve Cats'e geri dönüyorum arkadaşlar. Şu an Telegram adresimi, Telegram cüzdanımı bağlamış bulundum. Burada Submit diyerek işleme devam edeceğim. Tekrardan beni cüzdana yönlendiriyor. Cüzdanımda sıfır virgül iki ton olması gerekiyor arkadaşlar bu işlemi yapabilmem için. Confirm deyip onaylıyorum burada. Ve Cats tokenlarımı burada Telegram cüzdanıma aktarmış oluyorum. Şimdi bakın. İşlem gerçekleşiyor. Transaction pending diye görmüş olduğunuz gibi hemen çevirelim burada size. Ne diyor arkadaşlar? İşlem beklemede. Uygulamayı kapatmayın diyor. Burada bekliyorsunuz. Bu şekilde bir seçenek geliyor. Bu şekilde devam edeceğiz. Telegram cüzdanımıza gel, geldi mi gelmedi mi bakacağız arkadaşlar. Şu an yoğunluktan dolayı bunlar da geçmemiş olabilir. Tekrar işlemi yapmış olmanız gerekiyor olabilir. Hemen bakalım ona da. Evet arkadaşlar, ilk gün Cats tokenlarınızı çekmeniz için bir video çekmiştim. Fakat Telegram cüzdanıma bir gün boyunca burada Cats tokenları gelmedi. Bu yüzden videoyu geciktirmek zorunda kaldım. Bakın şu an gelmiş vaziyette ama siz Telegram cüzdanınıza girdiğinizde burada sıfır gördüğünüzde korkmayın. Çünkü bizim işimiz burada değil. İkinci kısımda bulunan Ton Space Beta kısmı, bakın iki yüz yetmiş dört T L bakiyem olduğunu gösteriyor. Buraya tıklayalım. Burada elimdeki ton bakiyelerini görüyorum ve ekstra olarak Cats'leri de görüyorum. Şimdi bunu nasıl çekeceğiz? Tabii öncelikle Cats tokenlarınızı borsadan, yani Cats botundan Telegram cüzdanınıza çekme adımını gösterdim. Onun için sıfır virgül iki tona ihtiyacınız vardı. Yine buradaki Cats'lerinizi çekmek için de yine tona ihtiyacınız olacak. Şimdi Cats'e tıklayalım.
Bakın burada ödül geldi. Daha öncesinde Telegram cüzdanına gelmeyenler, borsaları claim yapamayanlar veya yapıp da gelmeyenler bu şekilde bunu halledecek. Şimdi bakın send var birinci kısımda. Buraya tıklayacağız. Buradan bakın gördüğünüz gibi External Wallet diyor. Buraya tıklıyoruz ve buradan Cats tokenlarınızın cüzdan adresini isteyecek. Şimdi Cats hangi borsalarda var? Bitget'te var. Bitget'e gelelim. Bitget borsasına geldiğimizde varlıklar kısmına geliyoruz. En sağda altta bulunan kısım. Bakın spot kısmına geldik. Spot kısmında arama butonuna Cats yazıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi çıkıyor. Burada en altta bulunan üç nokta kısmı var solda. Buraya tıklıyoruz. Burada yatırma çekme var. Biz buraya yatırma diyeceğiz. Buradaki ton ağını kopyalıyoruz arkadaşlar. Geliyoruz tekrardan Telegram'a, buradaki kısma yapıştırıyoruz. Bu adımı nasıl yapıldığını sizlere göstermiştim. Hemen buraya yapıştıralım bunu. Evet. Görmüş olduğunuz gibi adres bulundu. Continue deyip devam ediyoruz. Ve elimizdeki bütün Cats'leri çekeceksek alttaki bakiyemizin hepsini doğru bir şekilde yazmamız gerekiyor arkadaşlar. yüz elli dört diyorum. Continue deyip devam ediyorum. Bunun için benden sıfır nokta sıfır altı ton coin alacakmış. Bakın yani burada sıfır bir ton coin alıyor transfer ücreti olarak. Confirm and send diyorum. Herhangi bir memo etiketi vesaire varsa bunu da girmeniz gerekiyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi Cats tokenları şu an gönderildi. Done deyip kapatıyorum. Burada yaklaşık on dakika içerisinde Bitget hesabınıza gelmiş olacak arkadaşlar. Bitget hesabınıza burada yansıyacak. Bu adımdan sonra ne yapacağız? Burada alsat kısmına geleceğiz. Cats U S D T'yi seçeceğiz spot kısmında bakın. Sat kısmına gelip piyasayı seçeceğiz. Buradan tamamını dilerseniz satabilirsiniz. Bakın şu an hepsini sat dediğimde Cats sat diyeceğim. Cats'lerim satılacak. Ardından U S D T olarak hesabımda yer alacak. Tekrardan U S D T'yi seçeceğim. üç tane nokta var gördüğünüz gibi alım satımın yanında sol altta. Buraya tıklayacağım ve bu sefer çekme diyeceğim. Zincir içi çekme, dahili transfer diyor. Burada zincir içi çekmeye tıklayacağım. U S D T B E P yirmi, bakın Binance Smart Chain ağını seçeceğim. Sıfır komisyonla Binance T R'ye geleceğim. Binance T R'de de şu an güncel bir kampanya var. Telegram'da paylaştım, bakabilirsiniz. Cüzdan kısmına gelip U S D T'yi seçeceğim. Yatırma diyeceğim ve buradan B E P yirmi Binance Smart Chain'i seçeceğim. Bunu kopyalayacağım. Tekrardan Bitget borsasına gelip buraya yapıştıracağım arkadaşlar. Ardından Çekme dediğimde bu işlemi tamamlamış olacağım. Sonrasında Binance T R'ye geleceğim. Elimde U S D T var. Al-sat kısmındayım. U S D T T R Y paritesinde sağ altta bulunan al-sat kısmı limiti değil de piyasayı seçeceğim. Hızlı bir şekilde U S D T'lerimi Türk lirasına çevireceğim. Ardından cüzdana gelip yatırma var, çekme var. Çekme kısmına gelip T R Y'yi seçip I B A N'ınızı buraya yapıştıracaksınız. Max deyip paranızı banka hesabınıza kadar çekebileceksiniz.